Sen ne oluyor anne? Okeydir ya. Şimdi sabah uyandım ve şeye gideceğim. Ee, Kadıköy'e geldik. Yani ben geldim, henüz Başak gelmedi. Ben o, o yarım saat sonra falan gelecekmiş herhalde. Ben şimdi erken geldiğim için hemen bir eski dershanemin yanına uğrayacağım. Yani gerçekten. Yani amacım bu şeyleri bırakıp öyle devam etmek yolculuğumda. Çünkü çok ağır yani. Sırtımda çantamla bir de fena yoruluyorum yürürken. Ama hızlı geldim bugün yani. Normalde trafik. Gerçi bugün pazar. Pazarları trafik olmuyor çok. Bir de böyle hani tanıdığım yollarda yürürken kendim video çekmeye utanmıyorum. Onu fark ettim. Hani mesela başka bir yerde olsam belki utanabilirim ama hani defalarca geçtiğim yol olduğu için burası artık şeyim. Böyle bir tık galiba o özgüveni kazandım. Aşırı bombastik şeyler aldık. Nasıl yani? O açıdan. <laughs> Evet, ben e, vamp yani normalde Zerin ve Tülay olacaktık.
Evet.
Ama e, peruk bulamadık yani. Güzel peruk bulamadık. Bir de pahalıydı.
Pahalı yani.
O açıdan şimdi şey yapacağız. Ben vampir olacağım.
Ben de elf olacağım.
<laughs> O da öyle.
Ben de kendimi buradan yerim.
Başak'ın annesi bana böyle bir turşu tabağı hazırladı. Onun Başak dedi ki buradan yiyeceksin sen de dedi. <laughs> Mecbur bıraktı.
Böyle bir elf yok ki. Ay çok kötü.
Kanka.
Bir de dökülüyor. Zaten iki parça şey. Çok
Pamuk. Ben kime benzettiğimi bilmiyorum hiç. <laughs>
Bu böyle olmaz. <laughs> Bu bu şekilde olmaz oğlum ve çok dökülüyor. Kel kaldım işte.
Kanka senin kafanın önünde.
Kanka kel kaldım ben. <laughs> Bu dolandırıcılık artık ya.
Vallahi.
Buna bu kadar para ver.
Oğlum. Benim kaşlarım siyahlığıyla.
Ama bak bu en azından daha güzel.
Kanka bu
Bak şuna bir...
Kanka yok, bu, bu dağ çalı gibi. Seninki yine <laughs> uzunluğu var.
Ama çok hiç yakışmadı bu bana. Dene bakayım bunu.
Allah kahretmesin. Çok kötü. <laughs> Şu hale bak, çirkinleştirdik kendimizi yani. Bir vampir olacağız diye. Ben böyle bunu uzun diye aldım yani. Kısa. Topuzumu kapamadım. Şapka falan <laughs> taksak üzerine mesela bunu.
Abi bunların
Bunları kim alıyor mesela?
tersi düzü neresi? Ben onu anlamadım.
Bunların alıcısı kim?
Kanka bu yani yam- yamuk yumuk yani.
Kötü. Şöyle bir şapka taksak mesela üzerine. <laughs>
<laughs> Oğlum bir de bunun kötü yanı arkanı hiç kapatmıyor. Evet.
Çok kötü ya.
Bu olmaz bence Elf'e.
Tabii tabii olmaz. Kanka o da o da olmaz, o da vampire olmaz yani.
Tabii tabii buna bu da. <laughs> Bu ne kanka? Kulakları kulaklarla.
En kötü ne yaparız biliyor musun? Bu saçları hiçbir şey yapamayız.
<laughs> Hiçbir şey yapamayız bunları.
<laughs> Bu saçlarla hiçbir şey yapamayız. O zaman bundan ümidimizi kesiyoruz. Sen de direkt kulakları tak yani. Ben de direkt dişlerimi takacağım.
Evet abi.
Evet, tam vampire, vampire. Ve bunu da böyle yapsın mıydı?
Bir de kanlarsan çok güzel olur.
Kanka bunu böyle yap.
Evet bayağı iyi olur.
Hatta kot pantolonla bile git yani. Hani abartma da. <laughs> Kot pantolonla git.
<laughs> Hani abartma da.
Tam bir e, Dracula.
Hani hani hiç gelmeyeceksin ya.
<laughs>
Bak şimdi.
Hani hani hiç gelmeyeceksin ya. Bunları böyle törpüleyerekten.
Mi acaba ya o kadar?
Durur kanka da ağzımın içine nasıl sokacağım ben buna?
Kap kapattığında
Kapatamıyorum ki. <laughs> Vampirlerin hepsinin ağzı kapanıyor mudur ki?
<laughs>
Yani vampirler yazsın aşağı.
kapanmıyor. Dişlek vampirler de vardır. <laughs>
<laughs> Yani vampirler yazsın yoruma.
Vampirler yoruma yaz.
Kapanıyor mu ağzınız mesela? Evet. <laughs> Ve makyajımın son hali. Şu kombinimi de göstereceğim. Kombinim de dehşetül vahşet oldu yani. Aşırı güzel. Şimdi bununla diş yapıştıracağım. Şimdi ay düşmüş kamera. Ne? Şu dişime yapıştıracağım. Şöyle. Aldı. Hani niye pembe? Okey. Anladı. Olmadı ya. Tekrar deneyeceğim. Diş protezi pro, tamam. Diş protezi yapıştır.
Uzat.
Nerede ne? <laughs> Ne, niye yapışmıyor ki? Lonza.
İlk baştaki biz ve şimdiki.
Çok komik duruyor.
Benim kulaklarım yok.
<laughs> Çok kulaklarını tak.
Kulağım düştü.
<laughs> Yavrum. Bir tane ısırık versene yavrum.
Diğer en şey vampiri. Çapkın. Bir ısırık versene.
Yakayım tadına bakayım tadına. <laughs> Tadına bakayım. <laughs> Ay dişim düşüyor.
Ben ruj sürmedim ama. Dudak kalemi.
Kaç senedir on yedi yaşındasın? Bir süredir.
Ben, ben yeni on yediyim.
Abi bir süredir on yedi yaşındayım. Kanka o dişimi ya mı açacağım?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ses efekti. Kulaklarım.
Neyse aşağıda ısırdım burada. Kan yapacağız şimdi ona. <laughs> Buradan göğsünden. Öyle ısırma ya hesabı.
Hesabı.
Type shit. İşte benim de final look'um. Yani final look değil tabii. Kanvan dökeceğiz. Ama şuraları şöyle yapacağım.
E tabi.
Oh my god. Yani bir Catherine olmasam da Catherine'in yeğeni falan olabilirim. Kanka nasıl ya?
Olay.
İyi çok mu paça? <laughs> Şimdi oradan öyle devam. Kanka.
Oha bu, burada makyajımız bayağı iyi.
Birazcık. Şimdi kasıra geldik.
Kokumuz geldi ama. Topluma karıştılar.
Tamam.
Kulağım düşüyor abi.
<laughs> Geldik. <laughs> Kulağın düşmesin.
<laughs>
Kapat. Kapatamıyorum kanka.
Bugün şansımıza yok. Aslında bira fabrikası çok güzel. Çok mu az geliyor?
Çok az geliyor yani. Çok gıdımlık.
Bu aşağı mı inmiş biraz?
Kanka biraz çıkacak gibi duruyor ama inşallah çıkmaz.
Kulaklarım fark yaptı.
<laughs>
Kulaklarım farklı.
Video çekiyorum kız.
Buradan yumuşatıyoruz. Sen ne oluyor anlamadım.
<laughs>
Bilmiyorum, ona bir bakalım.
Geldik sonunda eve geldik. Ay.
Kaymış bu. Ay, şekil oldu.
Gerçekten kanka. Gittik.
She got body for days, but the girl won't flaunt it.
You better scream like you want it.
Walk like you want it. Walk like you want it, baby.